Arkadaşlar videoya ufak bir ara vereceğiz ve sizlere bir tane 1.99 sunucudan bahsedeceğim. Bu hafta Cuma günü açılıyor. Naira2 açıklama kısmında zaten site linki bulunacak. Oyuna başladığınız zaman temel başlangıç itemlerinizi takıp buradaki kırmızı özüt, mavi özüt, perma markalar, kritik delici isabetler, şebnemler. Aynı zamanda başlangıç için kostümlerimiz de mevcut. 5 canavar 5 metinli, bunları da kuşanıyoruz. Arkadaşlar sunucu orta emek bir sunucu. Ne zor ne kolay, yormayan bir tarzı var diyebilirim. 17 Ocak Cuma günü akşam 21.00'da açılacak. Ve ikinci köy yapacağım. Bir tane karanlık metin buldum. Buna bir yapışayım. Kaç patlatıyorum? 1.5, 1.6. Sunucuda otomatik av yok. Artı basma malzemeleri falan atıyor slottan ya. Abi inanılmaz. Merak ettiğim şey şu. Metinlerin olayı ne? Bu arada bu sunucuda katil farmı da var arkadaşlar. Yani karakterini hatırlaya eski 1.105'leri. Bir karakter ayarlıyordun 55 level. 75 level'la şeytan kulesine çıkıyordun. 55 level karakter katil katında farm yapıyordu. İstiyorsan 75 level karakterle de yapabilirsin yani. Pek de fazla değişen bir şey olmaz. Yani asıl metin farmını, başlangıç metin farmını katil katında yapacaksınız abi. Yani biraz eskiyi yad ediyorsun, öyle söyleyeyim. Eskiden az farm yapmazdık katil katında. Leveli bir 99 yapalım. Karakteri bir gizleyelim. Doyum içeriğini merak ediyorum. Yükseltme eşyaları bulunduran bir sandık atıyor. Büyülü metal, BK, tunç plaka vesaire. Buradan kızıla geçeceğim. Kızılın içeriğini de merak ediyorum. Oyun oldukça sade arkadaşlar. Yani inanılmaz sade bir sunucu. Öyle detaylar detaylar yok yani. Gelişim yapıyorsun VS'lik ya da farmlıkta bitiyor, öyle söyleyeyim. Kızıl metin farmının içeriği de bu şekilde. Eskiden mesela Kızıl'da metin farmı yaparken muharebe kılıcı falan çıkarırdık. Slotlardan ya da metinlerden. 3 aşağı 5 yukarı benziyor. Bosslar önemli ama. Şimdi bossların içeriğini tek tek göstereceğim. Öncelikle bir tane map boss'u çağıralım buraya. Alev Kral mesela. İçeriğine geldiğim zaman büyülü metal ve burada Razidor Kalesi anahtarı var. Map bosslarından mesela Soğan'daki boss'tan Nemere bilet anahtarı çıkartıyorsun. Buradan Razidor Kalesi anahtarı çıkartıyorsun. Gibi gibi böyle değişiyor. Kraliçe örümcek kesiyorsun, anahtar kasıyorsun falan. Map bossları değerli. Bu bosslar sayesinde önemli zindanlara giriş hakkı kazanıyorsun. Klasik Azrail'e bir başlayalım. Buradan kral anahtarı atabiliyor. Onun dışında yüzük parçası Lucifer, Lucifer sandığı vesaire. Katakomb Azrail'ine bakalım. Katakomb Azrail önemli. Farmlık tılsım olsun, ot demeti olsun. İçerisinden bir tane ot çıkıyor arkadaşlar bundan herhangi bir renkte. Burada kenetler falan da mevcut. İleride zaten Razidor Nemere var. Bizi kovalıyordu az önce. Bir de Kral Voba var arkadaşlar. Kral Voba da oyundaki en önemli map bosslarından bir tanesi. İçeriği çok iyi. Ortalaması beceri parşömeni var. Efsun değiştirmeler var. Çikolata tılsımı var. Hilal yüzüğü var. Veyselik yüzük. Aynı zamanda Bagjanamu da var. Bagjanamu da önemli. Bunun da içeriği bir hayli güzel. Rekabeti 3 seviyede tutmuşlar, öyle söyleyeyim. Maksat oyuncuların farm yapmasından ziyade VS atması falan. Mesela Örümcek Barones. Bunun da içeriği böyle 75 level silahları falan. Razidor'a bakalım bir de. Razidor'un içeriği de bu şekilde. Nemere Kulesi anahtarı da atabiliyor. Peki oyunda craft var mı? Varsa neler? Onlara da bir bakalım. Varsa zaten demircidedir. Fazla bir şey yok beyler. Ruh itemleri yapıyorsunuz. Bunları da R9 54 level takılarından falan dönüştürüyorsun. Avanos küpeyle mesela ruh kristali küpe yapıyorsun.
Burada güçlendirme kısmı var. Ruh taşı artı craftlayabiliyorsun. Derece gitmiyor kullandıktan sonra. Biletleri de craftlayabiliyorsun yine aynı şekilde. Sıfırlayıcılar da mevcut. Anahtarlarla bunları sıfırlıyorsun. İnelim aşağıya. Premium itemler, kanat sandığı, cehennem kalkanı, toplu VS'li kalkan, yüzükler, farmlık kostümler, craftlar sadece bunlar. Dediğim gibi göz yormayan, kafa ağrıtmayan, sade bir yapısı var oyunun. Unutmayın beyler. 17 Ocak Cuma günü akşam 21.00'da açılacak. Açıklama kısmına ben linkini bırakıyorum. Detaylı bir şekilde sunucuyu incelemek istiyorsanız eğer mutlaka girin bakın. Ya bu tarz sunucu seven oyuncular var. Eski tarz kafa yormayan. Özellikle onlara hitap eden bir sunucu. Artık videomuza devam edebiliriz.